Mahkemelerin kararlarını yargıçlar mı, bilirkişiler mi oluşturuyorlar konusunda ya kararı yargıç oluşturmalı noktasının altını çizmek istiyoruz. Bir husus var ki o da şu: hakim sadece hukuku bildiğinde, ilgilendiği sahayı bilmediğinde vereceği kararlarla ilgili olarak hata yapma ihtimali çok büyük. O zaman başka ülkelerde olduğu gibi hakim ya tekniğinde de uzman olmalı, ilgilendiği bir konuda, veyahut da mahkemeler kendi içerilerine teknik uzmanlar da bulundurmalılar. Savunma imkan ve kaynakları geliştirilmeli. Buna avukatlık hizmetleri diyebilirsiniz, destek hizmetleri diyebilirsiniz, araştırma hizmetleri diyebilirsiniz. Her şekilde savunmayı güçlendirecek imkanların geliştirilmesi gerekiyor. Başkalarını etkileyen davalara bakıyorsa mahkemeler onları sürecin içerisine dahil etmeli. Bir karar verildiğinde hızlı ve etkin bir şekilde yerine getirmeli ve her şeyden önemlisi arkadaşlarım, yargı işlevini kendi kendisine gösterebilmeli. Eğer yargı işlevini göstermek için bir başkalarının iznine ihtiyaç duyuyorsa o zaman o işlevi kendisi göstermiyor. Örneğin dokunulmazlıklar diyelim, soruşturma ön izin prosedürleri diyelim. Devlet memurlarıyla ilgili soruşturma usullerini hepiniz biliyorsunuzdur. Eğer üst makama izin vermezse onun hakkında soruşturma yapılamıyor. Üst makama bir şey yaparsa, izin verirse ondan sonra yargı devreye girebiliyor. Bu tür kısıtların, yargının kendi başına işleyebileceği kısıtların hiç olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Eğer kısıt konulmasını gerektiren haklı sebepler varsa o sebeplerin başka şekillerde çözülebileceğini düşünüyoruz. Örneğin işte yüksek devlet görevlilerinin yargılanma makamı Yüce Divan'dır diyoruz. Ama Yüce Divan'da yargılanmaları gereken bir işlem varsa onun için bir başkasından izin almaya gerek olmamalı. Yüce Divan kendi işlevini gösterebilmeli. Yargının bağımsızlığı ancak böyle bir bağımsız işlev olarak algılanmalı diye düşünüyoruz. Şimdi görüyoruz, müfettişler işletiyor, güvenlik görevlileri polis işletiyor, bir de malum yara bilirkişiler işletiyorlar. Bunların olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bilgi, tecrübe ve yetkinlik sahibi olmalı yargı unsurları. Bunun için iyi eğitilmeliler, mesleki yetkinlikleri artırılmalı ama hizmete geldikleri zaman Önlerine getirilen hususlarda karar verecekleri zaman bu insanlar onları o işleri yaparken öğrenmemeliler. Önüne gelen işi kendi başına karar verebilecek yetkinliğe ve tecrübeye sahip olduktan sonra oraya getirilmeli. Bunu yapmanın yolları var. Biz şimdi hizmet sektöründe çeşitli çeşitli şeyler var. İşte çok övündüğümüz bir ahilik teşkilatımız var, değil mi? 1300'lü senelerde Osmanlı'nın Anadolu'ya hakim olmasını sağlayan bir mesleki gelişim sistemi deniliyor. Orada olabilir. Birisi bir başkasını alıp geliştirebilir. Belli bir noktaya geldikten sonra belli tür işleri öyle ayarlayabilir. Ama bizde olduğu gibi biz önce bunu atalım bu işlerin içerisine. Orada tecrübe edinsin. Sonra onların daha çok olduğu yerlerde daha iyi karar vermek üzere görevlendirelim gibi yaklaşımların bırakılması gerektiğini düşünüyoruz. Bir kariyer planı oluşturulmalı. Evet, hakimlerimiz için, savcılarımız için böyle bir sistem var. İşte 4-3-2-1 ya da 3-2-1, 1'e ayrılmış falan gibi bir ayrılma sistemi var. Bunun yargı tarafından verilecek olan işlerin niteliklerine göre seviyelendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Örneğin işler şu şekilde seviyelendirilmeli. O işleri yapacak olan hakim ve savcılar da ona uygun olarak seviyelendirilmeli ve bunlarda nasıl ilerleyecekleri konusu tamamen liyakat bazlı olmalı ve yapabilen, başarabilen insan daha üst seviyelere getirilebilmeli ve işle, yapılacak işle ona uygun kaynaklar eşleştirilmeli diye düşünüyoruz. Bunun için iş adamları olarak tabii ki bilirsiniz ki karşılığını vermezseniz bir şey alamazsınız. <clears throat> Bir süreçlerle ilgili olarak şöyle bir şey hayal etmenizi isteyeceğim. Siz gitseniz deseniz ki ben bir alacak davası açacağım, alacağımı tahsil etmek için bir dava açacağım diye gitseniz bir mahkemeye, mahkeme size dese ki alacak davaları için şu yapılır, birinci aşamada bir dilekçe hazırlanır, ikinci aşamada harç ödenir, üçüncü aşamada duruşmaya gidilir, dördüncü aşamada bilirkişiye gidilir falan dese size bir sayfalık bir süreç haritası verse mahkeme, bunu yap gel dese, sonra onun sağ tarafına da dese ki bizim mahkememizdeki iş yüküne göre baktığımız zaman biz şunu şu tarihte, bunun bu tarihte, bunun da bu tarihte olacağını öngörüyoruz. Şaşabiliriz ama yani bir senede, 1,5 senede sizin davanız hakkında bir karar verilir gibi bir şey olsa ve insanlar bir avukata gitmeden sadece oraya gittiğinde veyahut da bunu internetteki web sitesinden görse, bunları anlayabilse, bu kadar basitlikte olsa şeyler, süreçler, yargı topluma daha iyi hizmet verebilir ve verdiği sözü de daha iyi yerine getirebilir diye düşünüyoruz. Onun için süreçlerin, mahkemelerdeki süreçlerin basit, kolay anlaşılabilir, hiç şüpheye, soru işaretine, muğlaklığa neden olmayacak şekilde net olması gerekir diye düşünüyoruz.
Açılışta maddi gerçek konusunu söylemiştik. Burada maddi gerçek mutlaka ortaya çıkarılmalı. Ancak maddi gerçeğin ortaya çıkarılmasından mahkemeleri, hakimleri sorumlu tutmak, bu yükü onların üzerine yıkmak kadar ağır bir hata olabileceğini düşünmüyoruz. Çünkü bir uyuşmazlık bir mahkemenin önüne gittiği zaman götüren insanlar aslında hakimden bir çözemedikleri bir soruya bir cevap istiyorlar. O sorunun ne olduğunu anlatması gerekenler taraflar. Taraflar soruyu tam olarak doğru olarak anlatmalılar. Onunla ilgili olarak delillerini tam olarak vermeliler. Hakim sadece sorunun çözümüyle uğraşmalı. Şimdiki yaptığımız sistemde, yani iş adamları olarak baksanız, bizim orada hizmet üretim için kullandığımız süreçlere baksanız, herkes üstüne vazife olmayan, sorumlu olmayan işleri yapıyor. Esas işleri yapması gerekenlerse yapması gereken şeyleri yapmaktan alıkonuluyorlar. Bunun değiştirilip herkesin uyuşmazlık konusunu mahkemenin önüne götürme, maddi gerçeği ortaya çıkarma, birbirine karşı sorumlu olma, birbirinin sorusunu cevaplama ve dolayısıyla hakimin önüne gidildiği zaman hakim, ha bu soruda şöyle bir karar verilebilir diye karar verebilecek noktada olmasını sağlamak gerekiyor. Şimdi yargılamada hız sorunu, adalet gecikirse adalet değildir dediğimiz şeyler aslında buradan kaynaklanıyor büyük oranda. Eğer biz hakimin önüne sorumuzla gidersek, bu hakimi bu bilgiyi toplamak için, delili toplamak için uğraştırmazsak, 105 bin hukukçumuz var Türkiye'de. 10 bini avukat, 95 bini hakim ve savcı. Bu 105 bin kişinin toplaması gereken bilgi ve delilleri 10 bin kişiye toplattırıyoruz. 95 bin kişinin elini kolunu bağlıyoruz. O 95 bin kişi delilleri toplayabilir, gerçeği ortaya koyabilir, diğeriyle sorular sorabilir, cevaplaşabilir vesaire. Hakim de o zaman orada şimdi yaptığı işin onda birini yaparak onda birlik bir sürede bir adalet teslim edebilir. Bu bakımdan Türk yargısının en önemli sorunu olduğunu düşünüyoruz. Uyuşmazlık konusu olayların ve ona ilişkin delillerin tam ve doğru olarak ifşası meselesi bizim ayrı çalışma grubumuzun ayrı bir çalışma konusudur. Burada daha iyi yargıdan arkadaşım da var. Orada da çalıştığımız özel bir konudur. Bunu değişirse Türkiye'de adalet konusunda çok büyük ve hızlı bir ilerleme sağlanabileceğini de düşünüyoruz.
Şöyle hikayeler duyuyoruz, sizler de duyuyorsunuzdur. Ailesine koca bir arsası var. Arsayı belediye ya da devlet kamulaştırıyor. Bu kişi bunun için iptal davası açmak istiyor. Ödeyeceği çok büyük miktarda harç var fakat parası yok. Satamıyor. Böyle bir şeye kalmış. Mesela size şeyi söyleyeceğim. Merter'de Zeytinburnu'yla Bakırköy'ün arasında kalan büyük bir arsa var. O arsanın sahiplerinin hikayesini bir araştırmanızı tavsiye ederim. Dava açamadıkları için Zeytinburnu Belediyesi, Bakırköy Belediyesi, Ulaştırma Bakanlığı vesaire oradan parça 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 o arsayı koparıp götürmüşler ve insanlar haklarını arayamamışlar. Bu neden böyle durumlar ortaya çıkıyor? Çok var. Çok var böyle durumlar. Bu durumlar şundan dolayı oluyor. Yani mahkemenin önüne gittiğinde insan diğer insanla eşit seviyede olamıyor. Evet, yani yasal haklar olarak eşitsiniz ama maddi imkanlar olarak eşit değil iseniz o zaman burada adalet yok. Çünkü onu güçlü olan güçsüz olanı mahkeme salonunda ezebilir. Biz çok işveren avukatlığı da yaptık, işçi avukatlığı da yaptık. Yani imkanı olmayan işçiyi imkanı olan işverenin ezebileceğini biliyoruz. Mesela iş hukuku davalarındaki işveren aleyhine adaletsizliğin böyle bir durumdan kaynaklandığını da biliyoruz. Bu tür durumları örneğin hukuki koruma sigortası olabilir. Batılı ülkelerde çok geniştir böyle dava finansmanı diye iş dalları vardır. Bizde yasaktır. İnsanlar haklı olan bir dava varsa onun finansmanını sağlayabilirler falan. Onun gibi yöntemler bulup geliştirerek bizim mahkeme önünde tarafların eşit güce sahip olmalarını sağlamamız gerekiyor. Bir başka husus, Türkiye için altı çizilmesi gereken husus, avukatlar olarak ben biraz haddimi aşıyor olabilirim, meslektaşlarım yaşına bağlasınlar. Hazineyi hazine avukatları temsil ederler ama ihtiyaçları yok ki. Zaten hakim hazinenin en iyi avukatı diye söylüyorlar. Çünkü karşı tarafınızda devlet olduğu zaman siz özel tarafsanız hakim onu bir başka koruyor. Onu koruyorsa beni de koruması lazım aynı şekilde. Ama beni aynı şekilde korumadığı zaman biz aynı yerlerde durmuyoruz. Bunun başka görüntüleri de var. Savcılar hakimle aynı kürsüyü paylaşıyor. Avukatlar aşağıda duruyorlar falan gibi. Ya da işte devlet görevlisi diye bir müfettiş bir resmi rapor düzenliyor. Onun düzenlediği raporun iler tutar tarafı olmuyor. Sonra siz onu çürütmek için uğraşıyorsunuz ta ki o adamın hatalarını kanıtlayıncaya kadar. Ve bizim devletimiz hata yapmaz düşüncesi mahkemelerde özel tarafları iş dünyasını özellikle çok dengesiz ve haksız bir duruma koyabiliyor. İmkanlarınız olmasına rağmen.
Biraz önce önemini bahsetmiştim. Kırmızı ceketli meslektaşımla arabuluculuk konusunda farklı da düşünüyoruz ama <clears throat> insanlar mahkemeye her zaman gidebilmeliler. Bunun için hakkını arayabilmek için insanların mahkemeye gitmesinin önünü kesecek olan bütün tedbirlerin yanlış olduğunu düşünüyoruz. Evet, şimdi mahkemeye gitmesinler insanlar diye bir sürü tedbirler alınıyor. Bunların gerekçeleri hakkında farklı düşünmüyoruz. Aynı şeyleri düşünüyoruz. İş yükü var mesela. İş yükünü ortadan kaldıramadığı için bunu nasıl oraya buraya gönderirim diye söylüyor. Bu kısmında iş yükü konusunda hemfikiriz ama bu iş yükünün nasıl çözüleceği konusunda hemfikir değiliz. Örneğin arabuluculuk konusunda zorunlu kılmayınız. Ama çekici hale getiriniz ki insanlar oraya kendi gönülleriyle gitsinler. Bunu yapmanın, çekici yapmanın binlerce yolu vardır. Size bir örnek vereyim. Bolu Tüneli davası arkadaşlar. 700 küsür milyon dolar istiyordu karayolları sigortacıdan. Sigortacılar diyorlardı ki ya bunun o kadar olduğunu nereden bileceğiz biz? Rakamı bilmiyoruz. Ama deprem sigorta kapsamında bir hasar. Borçluyuz, size tazmin etmemiz gerekiyor. Ama rakam bu değil. Şimdi sigortacıların düşündükleri 75-80 milyon dolar, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün istediği 700 küsür milyon dolar. Bunun arasındaki farkı çözmek için dava açılacak. Davanın zaman aşımına uğramasına 3 gün var. 3 gün var. Sigortacılar, karayolları, inşaatçılar hepsi <clears throat> arabulucuya gitme konusunda anlaştılar. Arabulucuyla Ankara'daki Sheraton Otel'in koca balo salonunu kiraladık. Üçe böldük. Arabulucu, davacılar, davalılar. 3 gün. Dedik kimse otelden çıkmayacak. Biz burada anlaşacağız. Çünkü sigortacı açısından bu kadar parayı ayırması gerekiyor, karşılık ayırması gerekiyor. Şey açısından, karayolları açısından bu parayı bir an önce alması gerekiyor. Tünel inşaatına devam etmesi gerekiyor. İnşaatı yapan müteahhit için o da karayolları parasını alırsa o da bunu inşaata devam edebilecek. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bu şartlarda bu uyuşmazlığı 15 senede Türk mahkemelerinde çözmek mi ehvendir? 3 günde arabulucuyla çözmek mi ehvendir? Şimdi 3 günde biz oturduk o uyuşmazlığı çözdük arkadaşlar. Ben sigortacıların avukatıydım.
Günün gecenin bir saatinde dedi ki şu kadar rakam, kabul etti herkes. Yazdık protokolü, bitti. Bu kadar güzel bir şeydir arabuluculuk ve iş dünyasının ihtiyacına çok iyi cevap verir. Ama onu sen buraya gideceksin, oraya gitmeden önce gelip bende dava açamazsınız denildiği zaman mahkeme kapısını vatandaşa kapatmak gibi olabilir. Onun için bu zorunlu kısmına karşı çıkıyor ama sistemi destekliyoruz. Bir tane adaletsizlik duygusunun gelişmesine neden olan bir husus var ki onun altını belki defalarca çizmek lazım. Bir insan uyuşmazlığı konusu olan bir insan mahkemeye gittiği zaman mahkemeden bir reaksiyon almaz da sen bugün dilekçeni ver, 6 ay sonra bana gel şeklinde bir reaksiyon alırsa bunun onda yarattığı adaletsizlik duygusu. Ya mahkemeler var ama ben gittiğim zaman hakim benim işimi görmüyor duygusu. Bunun için Türkiye'de mahkemelerin adaletin var olduğunu, işler olduğunu gösterebilmesi için koruyucu tedbirleri hemen alması lazım. Örneğin ihtiyati tedbirler, geçici muhafazalar, belli durumu değiştirmeyin şeklindeki bizde literatürü çoktur ama uygulaması çok az olan tedbirlerin hızlı bir şekilde alınması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun alınabilmesi için bugünkü şartlarda hakimin alabileceğini düşünmüyoruz ama alabilir hale getirmek için maddi gerçeğin hakimin önüne iyi konulmasının sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Eğer hakim önüne getirilen şeye itimat edebilir ise o zaman ön tedbirleri hemen alabilir. Şimdi kimse kimseye itimat etmiyor. Hakim avukata itimat etmiyor. Avukat müvekkiline itimat edilebilir bilgi vermeye zorlayamıyor. İki taraf birbirine itimat etmiyor. Birbirine güvenmeyen üç sac ayağının üç ayağı var. Birbirine güvenmiyor. Bunlardan iyi bir sonuç bekleyemeyiz tabii ki. Hepsi bir şekilde çöküyor. Ancak onu sağlayabilirsek tam ve doğru ifşayla o zaman bu hakimlerin orada olduğunu gösterecek tedbirleri alabiliriz. Eskiden enflasyon zamanında davayı kazanıp değerini kaybetmek gibi şeyler olabilirdi. Fakat en önemlisinin mahkemelerden insanlar çıkarken ya biz yıllardan beri boşuna seninle davalı davacı olmuşuz. Bak ben burada hata yapmışım, sen şurada hata yapmışsın diye uyuşmazlığa neden olan durumun nasıl çözüleceği konusunda mahkemenin insanları bir birleştirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu da uzlaşmayla sonuçlanmalı. Uzlaşma içinse en başta maddi gerçek ve hakimin iki tarafa senin iddian şöyle, şu bakımdan yanlış, seninkisi şu kadar doğruydu, aranız şöyle bulunabilir diye bir noktaya getirmesi lazım. Eğer o nokta olursa o zaman uzlaşmaların da olabileceğini düşünüyoruz.
Makul maliyet biraz önce konuştuk. Şimdi işçinin iş davası var. 1500 lira alacağı var mesela. 1500 lira alacağı için mahkemede dava açtığı zaman Bursa'da ne kadar avans isteniyor bilmiyorum ama yani İstanbul'da olsa bir 1500 lira avans yatırması istenebilir. Çünkü bilir ki 500 lira diyelim. 1500 liralık bir davada 500 lira avans yatır. Ne için? 6 ayla bir sene arasında sana bir karar vereceğiz. Karar lehine olacak mı?
%100 lehime olacak. Ben size söyleyeyim.
<laughs> İşçi olunca öyle oluyor.
İş adamı avukat olarak size söyleyeyim.
İşçi olunca öyle oluyor da hani bir televizyon aldınız bozuk çıktı mesela, onun davasını diyelim. Orada belli değil. Kim olacak? Siz mi karar vereceksiniz? Vallahi o da belli değil. Ben belki tayin olurum yerime gelen falan birisi. Böyle bir bakıyorsunuz 3 sene 4 sene. Yani düşünebiliyor musunuz? Alacağınızın üçte birini mahkemeye yatırıyorsunuz. Sonucunda belki bir o kadar daha diğer tarafa ödemek zorunda kalabilirsiniz. Davayı kazanıp kazanmayacağınız da belli değil. Bu tür şeylerin olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Sonra yani şeyden mafya örneğini vermek istemiyorum da mafya ne yapardı? Bir alacağı tahsil etmek için alacağın %15'i derdi, %20'si derdi. Şimdi bizim mahkemelerimiz kaçta kaçını alıyor? %5'ini alıyorlar değil mi? Bu tür dava konusunun üzerinden bir şey değer almaması lazım. Mahkeme, biz devlete zaten mahkemeleri için vergi veriyoruz. Bunun karşılığında hizmeti bize vermesi lazım. Biraz üstüne bir şey eklememizi istiyorsa da onun için belli bir yüzdesini ya da payını almak şeklinde değil de limitlenmiş işte 5.000 lira, 10.000 lira maksimumları olan şeyler şeklinde olması gerekir diye düşünüyoruz. <clears throat> Yargılama giderleri bakımından tazmin sisteminin uygun olmadığını, sistemin suistimal edilmesine neden olduğunu düşünüyoruz. Şeyle ilgili ön tedbirlerin makul bir sürede alınması gerektiğini düşünüyoruz. Mesela bir uyuşmazlık konusu var. Birisi alıp götürüyor değil mi? Mesela diyelim ki karı koca boşanıyorlar. Boşanacaklar. Birisi evdeki malları taşıyor. Öbürsü mahkemeye gittiğinde mahkemenin şu tedbiri hemen alabilmesi lazım. Bu malların kimin olacağına ben karar vereceğim. Bu kararı verinceye kadar kimse bunları kıpırdatmasın diye bir karar vermesi lazım ve anında uygulanması lazım. Böyle bir tedbir olması lazım. Bu tedbir hukuken bizim ülkemizde mümkün.
Ama biraz önce anlattığım gerçeği söyleme yükümlülüğü olmadığı için mahkemeler bunu uygulayamıyorlar. Bunun gibi hızlıca müdahale eden, olaya hızlıca müdahale eden imkanların olması lazım. Hani sokakta iki insan kavga ediyor olsa bile önce ne yapıyorsunuz? İkisini de tutuyorsunuz ve durun bakalım diyorsunuz. Sonra meseleyi çözmeye, ikisini barıştırmaya çalışıyorsunuz. Burada da mahkemenin bu işlevi gösterebilmesi gerekiyor. <clears throat> Tekrar olmaması için aynı şeyleri geçiyorum. Bazı meseleler çıkıyor. İşte bu böyle miydi, şöyle miydi gibi. Bunlar konusunda mesela hangi mahkeme yetkili olduğu konusu bizde 3 sene, 4 sene sürüyor. Yine örnek vereceğim size. Atatürk Havalimanı'nda çıkan yangının davalarını biz sigortacılar için yürüttük. 4 sene ticaret mahkemelerinde gitti, geldi, gitti, geldi, gitti, geldi, gitti, geldi. Böyle bir sürü 300 tane dava. Uğraşıyoruz da uğraşıyoruz. Her dosyada bu kadar aynı şeyin fotokopileri çekiliyor. 4 sene sonra bu davaları görmeye ticaret mahkemelerinin değil, idare mahkemelerinin görevli olduğu ortaya çıktı. İdare mahkemeleri de bir sene yargılama yaptı. Bir sene oraya gitmek için uğraştık. Oraya gittikten sonra da bir sene yargılama yaptı. İdare mahkemeleri davaları reddettiler. 7-8 sene sürdü basit bir şey için. Yani 2 senede bitecek olan bir dava bu tür meselelerin halli için çok zaman kaybettiğimiz için 8 sene sürdü. Hala devam eden de var. Bunların böyle hızlı ve kesin bir şekilde çözüleceği bir sistemin de oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Hafta sonları nöbetçi olan Asliye Hukuk Mahkemeleri, icra memurlukları olmalı. Denize yakın olanlar için canlı bir örnek verebilirim. Bir gemi geldi, iskeleye çarptı, zarar verdi. Gemi gidiyor. Gemiyi tutsanız sürastariyası var, binlerce dolar. Bıraksanız bir daha yakalayamazsınız. Bu şey mi, suç mu? Yani bu kaza olabilir, böyle bir kaza olabilir. Trafik kazası değil bu. Trafik kazası olsa bile suç olmayabilir. Şimdi nasıl tutacaksınız bunu hafta sonu? Ancak böyle bir